Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel çıtı pıtı sıralı tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok basit ve çok kolay bir tığ oyası modeli. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir ve orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki tığ battısı atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Bu şekilde 4 defa da topluyoruz ve burada dörtlü bir trabzan oluşturuyoruz. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzan üzerinden ikili trabzanlar örüyoruz. Tekrar toplamda buradaki trabzandan 12 tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Sayalım: 2, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10, 11 ve 12. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısını atlıyoruz. İkinci tığ battısından sabitliyoruz. Bir zincir, diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İki tığ battısı atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. İki tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzandan yine 12 tane ikili trabzan örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir zincir, orta boy bir örümcek yapıyoruz. Burası kenar köşe kısmı olduğu için bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar yine burada da aynı şekilde 12 tane ikili trabzan örüyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada 6 tane zincir çekmiştik. Yaprağımızın dibinden buradaki yuvadan ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. 7 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar 7 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. 3 tane kirpik ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki yaprağımızın tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir, tekrar modelimizi çeviriyoruz. Buradaki yuvadan bir sık iğnesi, tekrar 7 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz. Tekrar 7 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz. Aynı yuva içerisine 7 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz.
6, 7 tane kirpik örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar birinci yuvaya dönüyoruz. Yani yeşil rengimizdeki yuvamıza dönüyoruz. Tekrar 6 veya 7 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar yine burada da aynı şekilde 7 tane kirpik olacak şekilde örüyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Modelimiz çok basit ve çok hızlı ilerleyen kolay bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Çiçeklerimizi de bu şekilde örüyoruz. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.